Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve bu videoda size bir süper haberim olacaktı. İki oldu abi. Hem iOS'a hem Android'e Wild Rift şu anda herkese açık bir şekilde erişilebilir durumda. Size çok hızlı ve özet bir şekilde bunu anlatacağım. Sizler de rahatça indirip oynamaya başlayabilirsiniz. Size yapmanız gerekenleri adım adım anlatacağım ve sizler de rahatça Wild Rift'e girebileceksiniz. Şu an iOS'te tek sıkıntı sunucu problemi var. Aşırı ağır bastıklarından dolayı. Android'de hiçbir sorun yok. Hatta oyunum arkada açık şu anda. Yeni bir Google hesabı açıyorsunuz. Çok hızlıca açtınız. Buradan geliyorsunuz hesap. Buradan iniyorsunuz abi. Hesabınıza bir tane doğru kredi kartı eklemeniz lazım. Doğru kredi kartı ekledikten sonra ülke ve profillerinizden zaten hesabı kurarken Filipinleri seçiyorsunuz. Buradan yeşil tikinizi alıyorsunuz. Bitti. iki. Size iki tane muhteşem Android'de V P N önerim olacak. Birisi ücretsiz Shuttle V P N, diğeri de V P N Hub. V P N Hub paralı. Aylık doksan lira mı öyle bir fiyatı var. Ben ikisini de kullanıyorum zaman zaman ona, zaman zaman ona, ping'den dolayı arada daha iyi hangisi olursa. Aramaya geliyorsunuz. V P N'inizi açtınız ve oradan Filipinlere bağlandınız. Ya da V P N Hub'da Singapur var. Singapur'a bağlandınız. Ben şu an Singapur'a bağlıyım ama Filipinler hesabı fark etmiyor. Şu anda League of Legends Wild Rift herkes indirebilir durumda. Aradığınızda karşınıza çıkacak. Oyun bende yüklü olduğu için ekstra yükleme yaptırmıyor. Hesaptan hesaba geçişte sorun yaşatmıyor. Hayırlı kandiller mesajı da geldi. Şimdi ben size, size bunu nasıl göstereceğim? Bu başka bir hesabımda, diğer hesabıma geçeceğim. Tamamen şu an yeni açtığım bir hesap. Tolgahan Türkmen iki diye açtığım bir hesap. Ve bakın abi, bomboş sıfır bir hesap. Wild Rift yine burada mevcut. Girebiliyorum. Erişim, ee, ekstra erişime, davete hiçbir şeye gerek yok. Bu kadar bitti aslında. Yapması gerekenler iki dakika bile sürmedi. Yani yeni bir Google hesabı açıyorsunuz. Kredi kartı ekliyorsunuz o hesabınıza. Bölgenizi Filipinler seçiyorsunuz ve bitti. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Play Store'a girip V P N'inizi de açtıktan sonra tabii oradan Singapur'a, Filipinlere bağlanıp bam güm. Kore'ye de Japonya'ya da bağlanabilirsiniz ama oralar daha uzak olduğu için daha yüksek ping. O yüzden Filipinleri tavsiye ederim. iOS'te şimdi geçiş yapıyoruz oraya. Evet. iOS'tayız şu anda, tabletteyim. Tabletten girişimi gerçekleştiriyorum. Burada uu, çok yüksek, çok yüksek. Kısamıyor muyum? Kısamıyorum. Dur. Dur dur dur. Kısamıyorum. Dur. Çok... iOS'tayız arkadaşlar. Burada yapmanız gereken şey çok daha basit. Kendi hesabımı ben yaptım. Hani geri çevirebiliyorum. Ondan dolayı sorun yaşamayacağım yüksek ihtimalle ama inşallah siz de yaşamazsınız. Eee... Hesabımın kendisini direkt olarak Filipinlere aktardım. Çünkü Google Play Store'daki bir yıl tarzında bir kilit yok. Geri dönüş yaptırabiliyorum rahatça.
Bunda Discord'dan bir arkadaş ulaşıp söylemişti. Ben riske atmak istemiyordum. O sağ olsun attı ve denedi. Geri de dönebildi. Bir problem yaşamadı. Filipinlere aktarıyorsunuz. Bir tane V P N indirmeden önce oyunu indiriyorsunuz. Nasıl olacak o iş? V P N indirmeden nasıl oluyor? Oluyor abi. Türkiye'den bağlanıyorsun ama konumunu öyle girdiğin için oluyor. Store'a giriyorsun. Şu an bende V P N açık ama durum farklı bir sebepten dolayı. Wild Rift'i yazdım aramaya. Karşınıza direkt olarak çıkıyor. V P N'e sahip olmanıza gerek yok. Bölgeyi seçtikten sonra League of Legends Wild Rift burada çıkıyor. İndiriyorsunuz. Oyunda şu anda sunuculara çok ağır yüklendikleri için iOS'ta sıkıntı var. Bağlanma problemleri var. Ki bu çok normal aslında. Bütün dünyanın beklediği bir oyun. Bir anda açılıyor. Küçük sunuculara açılıyor. Bağlanırken sorun yaşıyor olmaları normal. Siz belki bu videoyu izlediğinizde bu problem bitmiş olabilir. Umarım da biter. V P N olarak indirdiğim V P N'i söyleyeyim ama garanti etmiyorum çünkü daha oyun içinde kullanamadım. V P N Super Unlimited Proxy diye bir şey indirdim. Ücretsiz diye denemek istedim önden ama buna kefil değilim. Bunda problem yaşama ihtimaliniz var. Ee, ben böyle riskleri önceden sizin için alıyorum. Ondan sonra bu tarz, e, garantilediğim durumlar var ama eminim iOS kullanıcıları da fazlasıyla heyecanlı bir şekilde bunu beklediği için sizlere önden hızlıca nasıl indirir ve tabletinize, telefonunuza hazır halde bekletirsiniz. Bunu anlatmak istedim. Şimdi hepimiz indirebildiğimizden dolayı beraber oyun oynayalım istiyorum. Beraber Wild Rift oynay-, oynayalım istiyorum. Bu akşam canlı yayın yapacağım. Twitch T V togi adresinde saat tam yirmi sıfır sıfırda başlayacağım canlı yayına. Gelmek isteyen herkesi bekliyorum. Beraber Wild Rift oynayalım. Tabletten olmazsa telefondan gireceğim. Hepimiz beraber girelim, oyun oynayalım. Discord'dan bu arada bu oyunları da gelebilenlerle Discord'dan konuşmalı yaparız. Discord adresimize aşağıdan ulaşabilirsiniz. Güzel, keyifli bir sohbet platformu. Dün Discord'umuza gelen bir sürü kişi oldu bu kanaldan. Hepiniz hoş geldiniz yeniden arkadaşlar. Sohbetleştik bazılarıyla da. Gelin sohbet edelim, takılalım ve oyun oynayalım. Hepinizi bekliyorum. Wild Rift'te görüşmek üzere. Bay bay.
Them and slay 'em and flay 'em, boom, em, you pray and you pray and you drink them up. As Squash, bandana, revenue,